Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Hudutsuz Sevda'nın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak kara reytingleri görüldüğü gibi dizi tüm gruplarda bir band altında kalmış. sıfır yetmiş iki total, sıfır kırk altı A B, sıfır seksen üç reyting A B C birde elde etmiş. Zaten iyi oranlar elde edemiyordu. Diziden de final haberi geldi. Dizi yakında finale gidecek. Sakla Beni reytinglerde görüldüğü gibi dizi üç elli sekiz total, iki kırk üç A B, üç sıfır yedi reyting A B C birde elde etmiş. Tüm gruplarda büyük düşüşler yaşadığını görüyoruz. Total grubunda dört bandı altında, A B C birde de dört band altında kalmış. Dizi açısından kötü bir durum. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Aldatmak reytinglerde görüldüğü gibi Aldatmak da diğer diziler gibi düşüş yaşamış. dört on yedi total, üç on üç A B, üç elli sekiz reyting A B C birde elde etmiş. Tüm gruplarda düşüşler yaşadığını görsek de yine de total grubu üstünde dört band üzerinde kalmayı başarmış. Bakalım diziden haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Hudutsuz Sevda reytinglerde görüldüğü gibi dizi beş otuz yedi total, üç otuz dört A B, dört elli bir reyting A B C birde elde etmiş. Tüm gruplarda düşüşler yaşadığını görüyoruz. Dizi total grubunda altı bandındaydı genelde. Bu hafta beş otuz yediye gerilemiş. Yani inci tanelerinin gelmesi dizileri etkilemiş görünüyor. Bu düşüşü bakalım haftaya toparlayabilecek mi? İnci Taneleri de çok iyi bir başlangıç yapmış. İlk bölüm itibariyle gerçekten iyi bir başlangıç. Herhalde son yıllarda ilk bölüm itibariyle bu oranlarla başlayan dizi yok gibi. sekiz seksen dört total, dokuz elli dokuz A B, on yetmiş dört reyting A B C birde elde etmiş. Tekrar reytingleri de dört on beş, dört kırk beş ve beş otuz bir. Gerçekten çok iyi oranlar. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Survivor All Star reytinglerde görüldüğü gibi dizi altı doksan altı total, altı on beş A B, altı altmış sekiz reyting A B C birde elde etmiş. Çok fazla dizinin olduğu ilk günde tüm gruplarda altı bandına geçmiş. Program açısından iyi oranlar. Esaret reytinglerde görüldüğü gibi Esaret iki sıfır dört reytingde totalde yirminci sırada yer alıyor. Hafta iki band üzerinde açmıştı. Bu hafta da iki band üzerine çıktığını görüyoruz. Dizi açısından iyi bir hafta oluyor. Kan Çiçekleri reytinglerde görüldüğü gibi sıfır seksen yedi reytingde totalde elli birinci sırada yer alıyor. Dizi açısından inişli çıkışlı bir hafta oldu. Dün sıfır altmış sıfır yetmiş bantlarındaydı. Bugün sıfır seksen yedilerde. Bakalım kapanış nasıl olacak? Rüzgarlı Tepe reytinglerde görüldüğü gibi dizi bir on iki reytingde totalde otuz beşinci sırada yer alıyor. Dün de bir band üzerinde görmüştük. Bu hafta genel olarak bir band üzerinde geçti. Bakalım kapanışı nasıl yapacak? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.